Nereye götürüyorsun? Söyle işte. Merak ettim.
Ya sürpriz dedim kızım, bir dur.
Tamam sürpriz de yani çok heyecanlandım ya. Şimdi burada bayılıp kalacağım, o olacak göreceksin.
Vah garibim, benden hiç alışık değilsin ya böyle şeylere. Bünye ters tepti tabii.
Ya neden alışık değil acaba? Hmm, pek sürpriz yapmadığın için olabilir mi?
Sen ne kadar konuştun ya? Gel şuraya.
<laughs>
Gel.
Ne? Sürprizin nerede?
Otur, otur. Gözlerimizi de kapattık.
Hayır.
Kapadık.
<laughs> Ya of tamam.
Ben diyene kadar açma.
Tamam.
Kapalı dursun.
<laughs> Açmak istiyorum.
Açma. Açma.
Ya ne yaptın hadi of.
Şimdi açabilirsin.